Let the darkness take control.
Koru.
Herkese selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte INDEPENDENTS Klan maçı atacağız. Tekelle V S'miz vardı. Ee, videonun başında bir aksilik oldu. Videoyu başlatamadık. Şimdi geçelim oyuna. Uzun rush, uzun rush. Yardım. Yardım, yardım, yardım.
Şöyle.
Helalsiniz.
Helal. Helal takım.
Mid ölü.
Çok güzel takım ya. Kaç asist aldım ya ben oradan? dört asist aldım galiba.
Bomba bölgelerini koru.
Tam sisin ortasında bekledim ya.
B B.
B, B, B. Koş abi rush.
Serdar girdi oğlum.
Helalsin. Tünelden mi gireyim?
Havuz plant, havuz plant, havuz plant.
Bekle Emre, beni bekle.
Site yetmiş iki.
Havuzda devre yani.
Havuz en arka.
Haytor sakin, Haytor.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Helal.
Abi bir can.
Çok az canı var.
Mouse dönmedi ya.
Sıkıntı yok ya.
Bomba bölgelerini koru.
Hocam Miti B'den tut.
Hadi devam.
X varsa.
Yo zaten yakın tutuyorum ya.
Aha ah kesin info. Geldi havuz.
Ya bu çocuk ne ya?
Alt tünel var.
Traktör arkası.
E sarı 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 da A plant. A plant çıktı.
Sarı iki. Fıçı var bir de. Emre fıçı.
A plant çıktı.
Helal. A plant.
A plant değil.
Öldü be.
Ne?
Süpersin. Süpersiniz takım. Çok güzel.
Bomba bölgelerini koru.
Aynı şekilde devam. Farkı açalım biraz.
Helal.
Helal helal.
Of.
Alt tünel.
Çok güzel. T K sal.
Helal. Karda.
Helalsin be. Çok güzel, çok güzel. Süpersin takım.
Bomba bölgelerini koru.
Uzun. Öldüm öldüm. Uzun rush gelecek. Pit atladı bir.
Altına.
Serdar yapma.
Adam ölümsüz. Nasıl yüz can?
Geçti geçti ya.
Öldüm ben.
Plant mi?
Bombam varsa.
Evet.
yedi.
Emre üçü de orada Emre.
Saklan saklan. Özcan geliyor sana. Helal. Çok güzel bir takım ya.
Helal be.
Serdar daha sessiz. Çok güzel, hadi devam.
Bomba bölgelerini koru.
Abi iki canım kaldı. Ona göre. Kaç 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 kaç. İki canım var. Uzunu sen tutsana Emre.
Geliyor bir.
Sadece pusacağım şu anda.
Rampa girdi.
Biz artık dikkat.
A site.
Kaç kısaya kaç kısaya kaç. Beni burada yok.
A site iki.
Bilmiyorlar.
Helal.
Ah.
Bir.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Kafa bugün de orada. Fıçılarda tam karşıda.
Helal.
Helalsin.
Elektrik dikkat. Fıçı.
Çok güzel. Çıktı galiba.
Helal.
Güzel.
O da site.
Bas abi aşağı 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 aşağı.
Rampa.
üç can üç can üç can üç can. üç can bir tanesi.
Helal.
Canı yok canı yok canı yok.
Kaçtı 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 kaçtı.
Bas bas bas.
Kaçtı kaçtı uzuna kaçtı. Sniper.
Çöz onu.
Çöz. Kısadan
Çöz.
Çöz çöz.
tutabiliyorsun bak, çöz çöz. Gelemez o sana, merak etme.
Çözdüm. Helal.
Helalsin, bu kadar abi.
Gel gel gel.
Çok güzel.
Temiz.
Süper. Ben sniper'a döndüm. Yine aynı şekilde Serdar Bey tünele git.
Bombayı kur ve patlat.
Özcan uzun tarafını oyna. Bir kişi çöp. Of, tek yemedi be. Çok güzel takım. Midi kes. A plant info ver.
Zeytinlik. Tam zeytinlikte. Merdiven altı.
Helal, merdiven altı ölü.
Hele. A plant var mı ya? Infomuz var mı?
B düştü.
Vizo ses yap.
B boş beyler. B girdi Serdar.
Geliyorum geliyorum.
Dayan Serdar. Bize geliyor. Tamam.
Sen
B sizde abi.
Koş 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 koş.
Helal.
Bomba kuruldu.
Hadi atla buradan.
Helal.
Info. Mit mit mit.
Mit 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 mit. Helal.
Helalsin be.
Zula kazandı.
Çok güzel abi. Süpersiniz.
Bombayı kur ve patlat.
B tünele gidiyorum.
<clears throat> Dikkat et, açılıyor.
Alır mı? Sıkıntı yok.
B smoke'landı.
B tünel otuz sekiz. Açılmasaydım almıştım ya. Geri döndü.
A plant var mı acaba?
Mid.
B. Mit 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 mit.
Fıçı.
Gideceğim. Mid sola bomba atın. Sol tarafa olacak.
Atma atma.
otuz saniye.
Kısa dikkat.
Tünel ölü bir.
Oyna oyna B oyna oyna oyna. B oyna.
Midden gir midden gir.
Mid iki var.
Yok abi, smoke aldı adam.
Helal. Alt tünel.
Mi, alt tünel.
Şuraya oynayacak on yedi saniye.
Helal. Geldi yakın. Sağda.
Bas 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 bas.
on saniyem var.
Ya da istersen kill verme ya.
Bas ya. Ha, bir şey olmaz.
Gladio kazandı.
Helal, çok güzel, hadi devam.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi vermeyelim.
Uzun mu girsek?
Traktör önü bombalıyorum. Traktör önü boş. City smokelayacağım. City smokelandı. Yakın smokelasana.
Ercan şu yakın sol.
Mid B tarafı.
A site.
Bekle indiriyorum.
Ölü.
Atayım mı?
Yo yo atma, L var. L girdi. Önünde bizi.
Attım, attım yedi.
Bir tane daha var. iki L var.
Bekle bana bırak.
Emircan bomba at.
Helal.
Ama atma.
L geldi. O da geldi.
Aldım.
B de bu.
B'deydim.
B zeytin şey Xbox.
Mid mid yakın.
Mid sağ. Sağ Emircan.
Canı kaç?
Helal.
yüz.
Çok güzelsin.
Zula kazandı.
Temiz. Çift smoke aldım.
Çok temiz oluyor ya maç.
Ben de çift smoke aldım, hazır girelim.
Bombayı kur ve patlat.
Aynen kanka.
Çok pusuyorlar ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yakın smoke aldım. City smoke. City'de biri var. L'de.
Yakın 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 yakın.
Aa, plant bombaladım.
Yakın. Oo, yalan attı.
Traktör arkası ya. Pusmuş bu da.
L'ye geçti.
Serdar info.
Kısadan vurdu. Altta kutuda. Altta kutuda.
Bot. Kısa açıldı, geri gitti.
Bomba.
Bitti misin Özcan?
Hı hı. Çıkartmıyor.
Heyecan çıkarsın aslında.
Çık özden çık.
otuz.
otuz saniye.
Gel gel.
Yapma. Mid Xbox ölü.
B.
Helal.
Kısa dikkat, kısa dikkat.
Kısa dikkat et, kısa dikkat.
Kısa.
Hadi be. Sıkı attım. Kısa sana bakıyor.
Sana geldi.
Sana bakıyor.
Gördüm. Ne yapıyor?
Helalsin, kur hemen. on saniye.
Bombana dikkat et, bombaya.
Kur kur kur.
Kendi base. Pardon, kısa kısa kısa.
Kısa.
Bas üstüne bas.
Süre oynayacak. altı saniye.
Bas iki tane.
Satma.
Gladio kazandı.
Niye basmadın oğlum? Bassaydın almıştın ha.
Alırdı ki.
Ya boşver al sat.
Bombayı kur ve patlat.
En azından bir şansın olurdu. Oğlum on asist ne ya?
Mid yedi.
Sniper'la da bu kadar asist yapmayı nasıl başarıyorsam.
Kısa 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 açıldı, kısa açıldı, kısa açıldı.
Abi bu kısadakinin önüne geçemiyoruz ha.
Kısa fıçıda. Lan mid geldi ya.
Helal.
Mid'de biri.
İlerleme Özcan, ilerleme. İlerleme. Bekle biraz, unutsun seni burada.
Kısa var mı?
Var var.
Unuttur kendini.
iki B bir A. iki B bir A.
B geçti be. Ama adam mermi işlemiyor.
Serdar çık kısaya bari. Dikkat et kısaya.
Yakındı kısa.
Sana bakmıyor şu an.
Say. Helal.
Çok güzel. Özcan açıkta dur.
Gir gir gir.
Geç kur.
Kısa geldi, kısa geldi, kısa geldi, kısa geldi.
Kısaya bak.
Kısa ölebilir. Öldü, tamam, on numara abi.
Helalsin be. Çok güzel takım.
Kur kaç.
Uzuna dikkat et gelmesin.
Bomba kuruldu.
Alt tünel.
Aynen.
Kısa geldi.
Çok güzelsiniz.
Helal, elinize sağlık.
Zula kazandı.
Çok iyiyiz ya.
Elinize sağlık.
Süpersiniz.
Oğlum yalnız K D
Maçı kazandın.
Güzel maç oldu ya.
K D kastık adamların üstüne.
Yapacak bir şey yok. O da onların şeyi.
Elinize sağlık.
Sen de.
Güzel. Arkadaşlar geldiğiniz için teşekkür ederim. Hepinize elinize sağlık. Güzel oyundu.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Senin de eline sağlık.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bye bye.